Arkadaşlar merhaba. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü tanıtmak istediğim, yani kireç çözme programına nasıl alınır onu anlatmak istediğim model karşınızda görüyorsunuz. Delonghi Perfecta. Çok kısa bu şekilde program kontrolü nasıl yapılır ve ardından kireç çözme programı nasıl alınır onu anlatacağım arkadaşlar. Videom çok uzun olduğu zaman kimse izlemek istemiyor. Mümkün olan en kısa sürede yormadan videomu anlatacağım. Videomu beğenirseniz ve abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Sorularınıza %99 şekilde sorduğunuz sorulara cevap verebiliyorum. Şimdi şu düğme tek kişilik kahve. Bu düğme çift kişilik kahve. Şuradan sıcak su musluğundan sıcak su almak için, şu kahve ağzından temizlik yapmak için, bu programa girmek için, burası makineyi açıp kapatmak için. Bu düğmeyi sağa sola çevirirseniz su miktarını, kahve fincanına koyduğunuz suyun miktarını ayarlıyorsunuz. Bu düğmenin ortasına basarak kahve çekirdeğinin azaltıyorsunuz veya çoğaltıyorsunuz veyahut da şurada her seferinde basarak öğütülmüş kahve koyuyorsunuz. Buraya öğütülmüş kahve olacak. Yalnız çok dikkat etmeniz lazım. Türk kahve çekirdeği, özür dilerim. Türk kahvesi koyarsanız veyahut da Nescafe koyarsanız makinenin anında bozarsınız. Arkadaşlar koyduğunuz çekirdek öğütülmüş filtre kahve çekirdeği olacak arkadaşlar. Yani bu bölmeyi kullanmak istiyorsanız. Tamam. Arkadaşlar kısaca kullanım özelliği böyleydi. Bir de programın içinde neler var onu anlatayım. Arkasına hemen kireç çözme programına girmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben bunu burada bıraktım. Yani öğütülmüş kahve kısmında bıraktım. Siz burada bırakıp makinenin çekirdek kısmına kahve koyarsanız makine çalışmaz. Ve der ki içinde kahve yok, kahve ver hatası verir. Buna dikkat edin. Şimdi ben şeye getireceğim. Öğütülmüş kahve, pardon özür dilerim, çekirdek kahvenin orta kısmına standarda getirdim arkadaşlar. Şimdi programa girelim. Programda neler var onu görelim. Programda kireç çözme programına girmek istiyor musunuz diye. Bakın burada OK tuşu var veyahut da çıkış tuşu var. Biz kireç çözme programını almadan önce kısaca özelliklerini anlatayım arkadaşlar. Bu düğmeyi her çevirdiğinizde bir özellik geliyor. Bakın kireç çözme programı, dil ayarı, dil ayarına bakalım. OK dedik. İngilizce varmış. Almanca, İtalyanca, Fransızca, İspanyolca, Portekizce.
Devam ediyoruz. İngilizceden başka bir şey yok. Bu makine yurt dışından geldiği için Türkçe menü yok arkadaşlar. İngilizce'de bırakıyorum. Okey dedim, bıraktım. Zaman ayarı diyor. Otomatik açılma. Sıcaklık ayarı. Sıcaklık ayarını yine bu tuştan yapıyorsunuz. Her okey dedim. Buradan çeviriyorsunuz. Yüksek, minimum, alçak. Yükseğe getirelim. Okey'e basalım. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Otomatik kapanma. Su sertlik ayarı. Su sertlik ayarını şuradan yapıyorsunuz. İdeali 3'tür. Suyunuz çok yumuşaksa, yani lavaboda elinizi yıkadığınız zaman yağlı gibi yağlı gibi deterjandan arınmıyor gibi hissediyorsanız bunun ayarını 2 yapmanız lazım. Diğer türlü 3 olacak. Onu söylemiştim. 3 yaptık. OK'ye basıyorum. İstatistiklere geliyorsunuz. İstatistiklere gelmek istediğinizde kaç kere kahve yapılmış onları görüyorsunuz. Bakın şöyle yapılıyor. Bu makinede toplam 9869 defa kahve yapılmış arkadaşlar. 15 defa kireç çözme işlemi yapılmış. Toplam 2312 defa su haznesine su konmuş. Cappuccino 6191 kere yapılmış. Kısaca bu makineden, yani ticari olarak kullanıyorsanız da mesela bir günde kaç tane kahve yapmış, en sonki yaptığımız rakamın üzerine yazıyorsun bir kenara, arkasından bir daha hesaplıyorsunuz. O gün bir sonraki gün kaç kere kahve yapmış buradan görebilirsiniz. Buradan çıkalım. Şimdi kireç çözme programına gelelim. Kireç çözme programına gelebilmek için kireç çöz programına getirip OK tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Diyor ki makine size devam etmek istiyor mu diyor. Devam etmek istiyorsanız zaten devam etmek için getirdik buraya. OK tuşuna bastığınızda kireç çözme programı başlıyor. Kireç çözme programı başlamadan önce şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle yapıyorsunuz, affedersiniz. Su haznesini maksimum çizgisinden bir parmak boşluk kalıncaya kadar dolduruyorsunuz. Ondan sonra DeLonghi'nin kendine özel kireç çözme solüsyonu var.
Ondan koyuyorsunuz. Veyahut da elinizde bulunan sadece kahve makinesi, otomatik kahve makineleri için kullanılan başka bir markanın kireç çözücüsünü de kullanabilirsiniz. Sakın porçöz ve kimyasal maddeler kullanmayın. Bunun özelliği suda çok kolay emilip dışarıya atılabilen, yani kimyasal bırakmayan maddeler olduğu için bunun yapısı özeldir. İçine dolduruyorsunuz. Ha, içine doldururken de şöyle yapıyorsunuz. Bir çay bardağının yarısına kadar dolduruyorsunuz. Veyahut da kahve makinesinin kutusunun üzerinde ölçeği var arkadaşlar. Ölçeğine kadar koyuyorsunuz. Ölçek yoksa bir çay bardağından biraz fazla veya pardon özür dilerim. Bir çay bardağının yarısından az bir şey fazla veya da tam yarısı kadar koyup içine dolduruyorsunuz. Kapağını yerleştirdiniz. Kireç çözme programını almıştık. OK tuşuna bastığınızda kireç çözme işlemi başlıyor. Kireç çözme programını alabilmek için altına geniş bir kap koyuyorsunuz. Altına bir geniş kap koydunuz. OK tuşuna bastığınızda işlem başlıyor arkadaşlar. Bakın. İşlem başladı. Yaklaşık bu işlem 4-5 dakika sürüyor. Pardon, özür dilerim. En az 10 dakika civarında sürüyor. Sürekli akmıyor buradan su. Belirli aralıklarda 3'er 5'er dakika arayla kahve suyu geliyor. Şimdi ilk su geldi. Burada su yok işareti çıkacak. Su yok işareti çıktıktan sonra bakın durdu arkadaşlar. Su yok işareti çıktıktan sonra hiçbir tuşa dokunmuyorsunuz. Bu çok önemli. Hiçbir tuşa dokunmuyorsunuz. Su yok işareti çıktı. Buradaki kabı yerinden çıkarıyorsunuz. Temiz, duru su yine maksimum çizgisine kadar doldurduktan sonra burada devam etmiş OK tuşu çıkacak burada arkadaşlar. Az önce videonun başında anlatmıştım. OK tuşu geldiği zaman basıyorsunuz makineye. İçindeki su tamamen bitinceye kadar işlemi yapıyor. Yine su yok işareti belirdikten sonra OK tuşuna basıp makineyi kapattığınız zaman buradaki kireç çöz ibaresi kalkıyor. Ondan sonra rahatça bir dahaki sefere kireç çöz yazıncaya kadar kahvemizi yudumlamaya devam ediyorsunuz. Yeni bir videoyla karşılaşıncaya kadar iyi günler dilerim. Saygılar. Görüşmek üzere.